Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Star Avcısı. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bedava Google Play Kodu nasıl alırsınız? Arkadaşlar ücretsiz bir şekilde nasıl alın onu size göstereceğim. Şimdi videomuza geçelim.
Real one do for budget. Hit that whoa, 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 V12 bust it.
Arkadaşlar videoya geçmeden önce aşağıdan abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. 10.000 abonede arkadaşlar 2 tane 100 lira Google Play Kod çekilişi olacak. Soranlar oluyor arkadaşlar, çekiliş neden yapıyorsun diye. Bazı arkadaşlarımız yapamıyor arkadaşlar, yorumlarda yazıyor yani yapamıyorum falan filan diye yazıyor arkadaşlar. Bazıları da yalancı diyor tabi. Yalancılara çekilişi almıyorum zaten, yalancı diyenlere çekilişi almıyorum, haberiniz olsun. Öyle boş boş yorumlar yapmayın. Neyse arkadaşlar, çok uzattım. Şimdi videomuza başlayalım. Arkadaşlar dünkü videoya dediğim gibi 100 like üzeri bir like sayısı geldi. Ben de yeni bölümünü arkadaşlar çekiyorum şimdi sizlere. Yeni bir site buldum, araştırdım arkadaşlar. Şimdi o nasıl çalışır size anlatayım. İlk bir maç gireyim şurada. Arkadaşlar bu videoda da uyarıyorum, söylüyorum. Daha sonra yapamayanlar oluyor. Ben yine de uyarımı yapayım arkadaşlar. Bu site veriyor mu tam bilmiyorum. Yan hesabımı almıştım. Kardeşimle falan denedik baya. Bulduk arkadaşlar. 25 liralık falan bulduk. Daha sonra elmas falan çektim ben ona. Öyle yapmıştık. Ama sitedeki tüm kodlar şu an çalışıyor mu bilmiyorum. Kullanılmış olabilir arkadaşlar. Yeni kodlar arkadaşlar 5 dakikada bir yenileniyor. Haberiniz olsun. Siteye girdiğinizde de görürsünüz zaten. Sayfa kendi kendine yenilenip arkadaşlar yeni kodlar geliyor. O yüzden siteye girdiğinizde arkadaşlar şey yapmayın yani, şüpheniz olmasın. Kodlar sürekli yenileniyor. Ultim de boşa gitti ya. Siteye nasıl girersiniz onu anlatayım arkadaşlar. Siteye gitmek için aşağıda abone olup bildirimleri açıyorsunuz ve like atıyorsunuz arkadaşlar. Ve aşağıda site linkini arkadaşlar kocaman yazdım orada. O linke tıklıyorsunuz, sizi direkt atıyor arkadaşlar siteye. Abone olmazsanız, like atmazsanız arkadaşlar sizi siteye atmaz. Google'a falan atar veya başka bir yere atar arkadaşlar. Linki ben kendim özel oluşturdum. Kendi yaptığım bir link. Oradan ayarladım arkadaşlar. Abone olmazsanız dediğim gibi başka yere atıyor. Google'a falan atıyor. Öyle şeyler yapıyor arkadaşlar. O yüzden abone olun. Bu arada çekilişi kaçırmamak istiyorsanız arkadaşlar bildirimleri de açmayı unutmayın. Şimdi sitemize geçelim.
Sitemiz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü kod var burada. Şu kodu biz kullandık arkadaşlar. Haberiniz olsun, şu kodu kullandık. Şu kodu kullandık ve 25 lira verdi arkadaşlar. Şöyle hepsini denedik. Bunlar çalışmadı ama geldik arkadaşlar. Şu çalıştı. Bu kodu çalıştırdık arkadaşlar. 25 lira verdi ve kardeşime elmas çektim. Elmas istiyordu. Ve gördüğünüz gibi 5 dakikada bir yenileniyor arkadaşlar burası. Haberiniz olsun. Buradan gelip pusabilirsiniz arkadaşlar. Burada pusun. Şöyle ilk gelen kodlar çoğunlukla çalışıyor zaten. Şöyle gelip alın arkadaşlar. Veya şu sonlara falan bakın. Ortalara falan bakın arkadaşlar. Çoğunlukla insanlar en alta iner veya şu üsttekilerini falan alır arkadaşlar. Ortaya falan bakmaz. Siz de gelip şu ortalara bakın arkadaşlar. Bizim şu kod çalışmıştı. 63'lü bir şey. Evet arkadaşlar, bu kod çalışmıştı bizde. 25 lira verdi. O yüzden hemen aşağıdaki linkten arkadaşlar bu siteye geliyorsunuz ve kodunuzu alıyorsunuz. Site yakında kapanabilir bu arada, haberiniz olsun. Bedava veriyor diye sanırsam sıkıntıları falan çıkmış galiba. Öylesine kullanıcılar için veriyor arkadaşlar. Böyle ziyaretçiler için gelip veriyor. Buradan isterseniz şey yapabilirsiniz. Gelip alabilirsiniz. Burada da arkadaşlar kodu nasıl kullanacağınızı anlatıyor. Ben size anlatacağım arkadaşlar, kısa ve öz. Şuradan arkadaşlar Play Store'a geliyorsunuz. Play Store'a geldikten sonra arkadaşlar kod kullan yeri var buradan. Kod kullan yerine tıklıyorsunuz arkadaşlar. Bir kere tıkladıktan sonra kodu yapıştırıyorsunuz. Kod çalışmıyorsa arkadaşlar başka koda geçin. Oradaki kodlardan inanın bir çalışıyordur yani söyleyeyim, bunun garantisi verebilirim. Oradaki kodlardan biri çalışıyordur. Haberiniz olsun, oradaki kodlardan biri çalışıyor arkadaşlar. Oradan gidip alabilirsiniz. Ücretsiz bir şekilde kod alabilirsiniz. Bize 25 lira çıktı. Size kim bilir ne kadar çıkar. Belki 100 çıktı, belki 50 çıktı arkadaşlar. Sizin şansınıza bağlı. Site baya bir güzel arkadaşlar. Ben beğendim. Buradan gelip alabilirsiniz siz de. Birlikte inceliyoruz böyle siteleri. Dediğim gibi yeni bölümde gelmesi istiyorsanız arkadaşlar 24 saatte 110 like gelmesi gerekiyor. Bu videoya 24 saatte arkadaşlar 110 like gelirse yeni bölümünü çekeceğim. Yeni siteyle birlikte arkadaşlar. Yeni bir site de buldum bu arada. İki tane araştırdım. Bu ilk bulduğum site arkadaşlar. Yarın bulduğum site de bayağı bir iyi olacak. Haberiniz olsun. O siteden de garantisini veriyorum. Oradan da alabilirsiniz arkadaşlar. Ben çoğunu denedim yani. Gösterdiğim bütün siteleri denedim. Ve arkadaşlar Google Play kodu aldım. Şu ana kadar toplam neredeyse 200-300 lira arkadaşlar, bayağı bir beleşe getirmiş oldum yani. Siz de aşağıdaki linkten ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Dediğim gibi 10.000 abonede 2 tane 100 liralık Google Play kod çekilişi olacak. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Bay bay.
Zombie Apocalypse.